Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsmail, yepyeni komik montaj videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar video geçmeden önce bu videoyu beğenin, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri tümünü açmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hadi videomuza geçelim.
Selamun aleyküm aslan parçası.
Kimsin lan sen?
Ben Zübeyir Kalkan.
Kalkma evladım, otur sıfır.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Run.
Ee şimdi sen nane yemedin mi?
O pete pete karamela sepeti terazi lastik cim lastik.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Dalga mı geçiyorsun canım?
Bağırma lan milletin içinde!
And I know they're gonna hate, but I don't care. I barely can wait to hit 'em with the snare and the bass square in the face. This fucking world better prepare to get laced because they're gonna taste my venom.
Niye? Şimdi ben ne varım? Oldu bacı, sağ ol, oldu.
Ben içiyorum nargile, sen çalışıyor akşama kadar.
Azrail karşınıza çıksa ona ne söylersiniz?
Selamünaleyküm derim.
Run.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Oo, çok kritik.
Tabii efendim.
Benim videolarımı niye izlemiyorsunuz? Ben o videoları süs diye mi koyuyorum ya? Girip izleyip beğensenize. Yorum yorum bir şeyler yap.
Yavrucuğum, kimdir bu Balkan devletleri?
Kim midir? Vallahi bu konuda çeşitli söylentiler vardır. Aslında kim oldukları belli değildir.
Ne diyor bu hocam?
Pek belli değilmiş.
Belli olmayan ne?
Balkan devletleri canım. Bu devletler gayet geniş olur.
Ee, kaç tanedir?
Oo, çok kalabalıktır. otuz kırk tane kadar vardır.
Hocam otuz kırk diyor.
Olur mu efendim, ben söyledim yüz yüz elli tanedir diye.
Bazen iki yüze kadar çıktığı görülmüştür.
Ne anlatıyor bu?
Vallahi gayet iyi anlatıyor. Aferin Şaban.
Savaşa gel, savaşa!
Hayrola, savaş mı çıktı?
Allah korusun, hemen gidip ekmek alayım.
Oğlum, Balkan Savaşı, Balkan!
Ha, Balkan Savaşı. Bu çok müthiş bir savaştı. Ortalığı kan götürüyordu. Yaralılar inim inim inliyorlardı.
Vah zavallılar! Bari biri çıksa da şunları hastaneye götürse.
Bırakın hastaneyi, savaşa devam!
Hastaneyi bırakıp savaşa devam ettiler. Çocuklar ortalıkta perişan baba baba diye bağırıyorlardı.
Vay yavrularım!
Birden atlılar çocukların üzerine dört nala gelmeye başladılar.
Ne oluyor? Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Run.
Kara köpek seni.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Evet arkadaşlar, bu bundan sonra montajsız olacaktır.
Hola, hola, hello. Tu m'harcèles, hôtel, allo. Tu me donnais plus trop de nouvelles quand j'avais la tête sous l'eau. Avec ou sans avis, j'aurais bâti ma vie loin du mal et des mots. J'ai franchi les paliers, oh, ma bonté m'a fait défaut. Est-ce que je dois méfier de toi plus que les autres? Ton cœur me veut mais tu me dis pas les choses. Tu me dis pas les choses, non. Allo, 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 L V, L V, je deviens paro, paro, paro. Allo, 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 L V, L V, je deviens paro, paro, paro. Allo, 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 L V, L V, je deviens paro, paro, paro. Allo, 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 L V, L V, je deviens paro, paro, paro. Je te mens pas, j'ai passé l'âge pour être juste ta belle. Je veux pas de ton empathie, chérie, je veux pas du minimum. Fais de moi ton allié, ton allié. Même si la vie t'a bousillé, laisse-moi le temps, je vais réparer. À deux, ça le fait mieux, toi et moi c'est le feu, mais te suivre c'est dangereux. Je pouvais pas trouver mieux, on me dit que t'es pas sérieux, me prends pas pour un jeu. Est-ce que je dois méfier de toi plus que les autres? Ton cœur me veut mais tu me dis pas les choses. Tu me dis pas les choses, non. Allo, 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 L V, L V, je deviens paro, paro, paro. Allo, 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 L V, L V, je deviens paro, paro, paro. Allo,
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri tüm açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Bay bay.